Çürük araba alınır mı? Yani çürük araba alınabilir. Ancak nasıl alınabilir? Nasıl kontrol ettirilebilir? Şimdi çürük araba dediğimiz zaman genel anlamda eski araba geliyor ki zaten de öyle. Ekonomik sıkıntılarımız var. İhtiyacımızı gidermek için, bir yerden bir yere gitmek için uygun fiyata, bütçemize uygun bir araç almak istiyoruz. Ne yapmalıyız? Bak, bütün baktığımız araçlar çürük. Evet, çürük deyince çürüğün de çeşitleri var. Şöyle bir şey, yani eğer aracınızın iskelet sisteminde bir çürük yoksa bunu kontrol ettirdikten sonra emin olabilirsiniz. Şu iskelet sistemi çürük yoksa aracı kontrol ettirdikten sonra almanızda bir sakınca yoktur. Ancak aracı almadan önce kendi hayatınızda şunu belirlemeniz gerekiyor. Çürük arabayı aldım. Bu araba benim yapmış olduğum hesaplamalara göre atıyorum 2 sene benimle beraber kullanımda olacak. Ondan sonra ben de bu aracı satacağım. Bu 2 senelik süreçte aracınızın başına gelebilecek durumlar bunlar hesaplandıktan sonra alınmalıdır. Ve şunun üstüne basarak söylemek istiyorum. Aracın markası eski olabilir. Ama aracı alırken tekrar ekspertize sokun. Yani araç eski diye ekspertize sokmamıza gerek yok mantığıyla bakmayın. Ekspertiz sadece parça değiştiği, değişmediği, boyandığı, boyanmadığı için değildir. Aracın o anki durumunu güncel şekilde profesyonel eller tarafından size anlatmakla mükelleftir. Yani aracın çürüklük derecesini öğrenmek için ekspertize sokmanız gerekir. Sokun ki aracın işte atıyorum bu aracın şasileri komple çürük. Bu arabayı almanız size sıkıntı yaratır. Bu araba farz-ı misal şasisi kırık. Çürükten dolayı. Bu aracı almanızı uygun görmüyoruz gibi böyle yorumlar yapabilir. Bu yüzden eski model bir araç alırken de aracı ekspertize götürmeyi unutmayın.